Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün balık burcu için ve yükselen balık için yirmi iki yirmi sekiz Mayıs haftası ilgili bir açılım yapıyoruz. Tarot açılım. Bakalım balık burcu bu hafta neler bekliyor? Evet, balık burcu niyetini açıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Evet balık burcu, pazartesi senin için e, güzel bir duygusal bir gün bekliyor. Birinle, belki birine bir görüşme olabilir. E, bir erkek izleyicisin, belki bir güvenli bir arkadaşınla bir görüşme olabilir. Bu arkadaşlar bir e, dertlerinde, e, sıkıntılardan paylaşabilirsin. Belki o sana bir tes, e, yardımcı olur, bir e, bir nasihat verir, bir konuda hmm, yol gösterici olur. Onun için bu bugünü bir sıkıntı varsa, bir e, çözemediği sorunlar varsa mutlaka biriyle paylaşın. Bu da babanız olabilir. Evet, güvenli bir arkadaşınız olabilir. Kardeşiniz olabilir. Ve bilin ki bunun karşılıklı desteğinizi alacaksınız. Ya bazıları için bu sevgiliyle, eşiyle bir görüşme olabilir. Bekarsınız, evet, bir kadınsınız. Bu da bir e, erkek arkadaşıyla bir görüşme olabilir. Bu da telefon görüşme olabilir. Güzel bir e, duygusal görüşme. Evet, belki birbirinde bir sorunlarda bir şey dertleşeceksiniz. Bir güzel bir hoş e, konuşma olacak. Ama daha çok bundan sonraki kartı bakıyorum. Daha çok e, bu kart diyor ki kafanızda bir sorun var ve, ve, ve sorun, bu sorunu çok odakla, sanki hep bu soruna odaklanmışsınız. Ve etrafınızda ne olup ne bitiyor hiç e, bilmiyorsunuz. Çünkü kafanız başka yerde bir şey odaklandı ve sadece bunu düşünüyorsunuz. Ve belki bu sorun alakalı biriyle paylaşabilirsiniz. Buna e, bir belki bir destek alabilirsiniz, bir nasihat alabilirsiniz. Moral, moral alabilirsiniz. Ve salı günü geldik. Bu kart bize diyor ki evet, biraz düşünmeniz gerekebilir. Belki tek başına bir e, günü geçirin, evde kalın, düşün, e, yalnız kalın, biraz düşünün. Belki bir şey e, Bir sorunları üzerinde düşünün diyor. Bir karar verirken diyor acele etmeyin. Her şey, her şey düşününüzü çok iyi düşünmeniz. Bu kart diyor ki evet bir sorun üzerinde bir sorunuz var. Ona odaklanmışsınız ve bunu çözmek için bir düşünmeniz lazım. Yalnız kal- kalmanız lazım ve ancak bu da size ya, bu sorunu çözmenize yardımcı olacak. Çok fazla kimseye güvenmeyin. Ve geldik çarşamba günü. Çarşamba günü bize kart söylüyor ki evet bazıları için bir haberler var. Evet bir haber bir yerde alacaksınız. Telefon alabilir. Bir, belki bir şey birinde duyacaksınız. Evet çok aktif bir gün. Belki bir yere gitmeniz gerekebilir. Belki bir planlarınız var ve bu, bu hafta ve o planlar üzerine gitmeniz gerekebilir. Ya aniden bir haber çıkabilir. Evet, çarş Perşembe günü, dediğim gibi çarşamba günü bir haber günü ya da bir yere gitmeniz, bir seyahat olabilir. Ee, çarşamba günü evet bu kart diyor ki biraz dinleyin, ara verin tekrar çünkü e, bu kafanızda kuracağınız şeyler çok yordu size, bir şey sorunlarla uğraşmak çok yordu size. Biraz dinleyin, kafanızı top, toparlayın, gücünüzü toparlayın. Ee, ve bu başka ne söyler bu kart bize? Evet, bazı önemli bir işiniz varsa belki bir yerde bir geç kalabilirsiniz diyor. Ee, bunu bir yerde bir randevunuz var. Geç kalmayın arkadaşlar. Ve geldik Cuma günü. Cuma günü balık için evet bir tekrar bir zor, zor bir gün görünüyor. İnşallah senin için bu zor günü günler bitecek. İnşallah bütün sıkıntıları evet e, görüyorum. Evet zor bir dönem geçiyorsun balık burcu. Belki sağlık sorunları olabilir. Belki ne bileyim özel hayatınızla ilgili sorunlar olabilir. Olabilir ya da bir işte bir sorunlar olabilir. Onunla ilgili bir olumsuzluk varsa belki bu sıkıntılar artık bitecek. Evet bu bu siyah hayatınızdaki siyah çizgi sanki bitecek, sona erdi ve bütün sıkıntılara sanki artık her şey sona erdi. Ve bazı için bu şuraya kadar gördü, şu kartlar kadar, e, Cuma'ya kadar bir önemli bir planlarınız varsa, bir sağlık sorunları ilgili plan, planlarınız varsa bir bir e, müdahale etmeniz gerekebilirse belki bu planlarınız ertelemeniz lazım. Bu hafta belki uygun değil. Çünkü belki e, planlarınızda bir değişiklik yapın.
Mesela bir sağlık sorununda bir gerekebilirse bir doktora gitmeniz lazım. Belki bir doktoru değiştirin diyor. Bu kart bize böyle bir tavsiye bulunuyor. Belki bir başka doktora da, da bir tavsiye alın. <sighs> Ve mutlaka bir planlarda bir ayarlama yapın ve değişiklik yapın. Birkaç kişi de tavsiye alın. Ee, bu kartımız bunu böyle tavsiye ediyor. Bir konuda bir sorun ilgili. Ondan sonra e, bir sonuca ulaşın. Ama bu kart bize diyor ki evet, bir sıkıntılı durum, bir zor dönemi sanki bir sona ermiş oluyor. Ee, ve bugün arkadaşlar dediğim gibi işinizde önemli işleriniz varsa reddedilme ihtimali olabilir. Onun için bir önemli yatırımlar, önemli başvurular bugünü yapmayın. Bu hafta yapmayın çünkü bu hafta görüyorum biraz enerjiniz düşük gibi görünüyor. Ve bu hafta bir, bir planlardan, bu hafta planlanan şeyleri yapmayın diyor. Kartımız diyor ki erteleyin. Ve pazar, cumartesiye geldik. Cumartesi balık burcu. Evet, e, belki bir hayatınıza düzeni sokacağınız bir gün. Evet, bir nihayet bir şeyi tamamlayacaksın. Nihayet bir yerde bir cevap alacaksın. Bir sorunları çözebileceksiniz artık. Ya da önemli kişilerde önemli kişilerde bir yeni bir tavsiye alacaksınız. Bak, bir yerde bir şey, bir kişi size bir şey tavsiye edecek. Demek ki bu hafta içinde önemli bir planlarınız varsa bunları uygulamayın ve başka kişilerden tavsiye alın. Bu kişiler size daha iyi tavsiye verecek. Ee, ve belki bugün e, belki bir önemli sorunlarınızı üstlenmeniz gerekebilir. Ya önemli bir işinize başınıza gere- e, geçmeniz gerekebilir. Evet, aslında cumartesi günü evet çok olumsuz gün görünmüyor da geldik pazar günü. Bu pazar günü kartlarımız diyor ki evet bir e, tartışma ihtimali olabilir. Bu söylüyor ki ya da birini eleştireceksiniz. İmparatoru eleştireceksiniz. Ne demek? İktidarım e, iktidara eleştiriyle e, bulabilirsin. Belki birine tartışma, bir siyaset konular olabilir. Evet, yirmi sekiz Mayıs yirmi sekiz Mayıs özellikle ve imparator kartımız var. Bu ne demek? Devlet olabilir. Evet, yüksek bir konumda kişilere, o kişi alakalı bir tartışmaları yapabilir, yap, yapıyorsunuz gibi görünüyor. Eleştiriler, bazı konularda o kişiye eleştiriler bu, bulunuyorsunuz ama e, dikkatli olun, kartımız diyor ki sınırları bilin.
Ee, ve zekanı kullanın diyor. Evet, belki eleştiriniz doğru olabilir ama eh, bunu size fayda getirecek getirmeyecek e, bile bu kartlar söylemiyor. Sadece e, fevri davranmayın ve her anında kestire atmayın. Sakin davranın. Akıl, bir geleceğiniz tartışmaları akıl kullanın, bilginizi, zekanızı kullanın arkadaşlar. Gücünü değil, zekanızı kullanın. Duyguları da kullanmayın. Sadece zeka ve bilgileri kullanın. Evet, önemli balık burcu. Söylediğim gibi bir konuyla ilgili bir bir konuyla odaklanmasınız ve bu bu konuyla alakalı bu hafta e, belki bir haberler alabilir. Ya bu konu çözmek için biraz daha düşünmeniz lazım ve başka kişilere, belki birkaç kişilerden tavsiye almanız lazım. Şimdi balık burcu bakalım. Melek kartlarımız neler söyleyecek? Bu açılım alakalı. Evet diyor, bir durumunuzla ilgili diyor, bir durumunuz var. Bir gerçeği var diyor. Bir gerçeği görmeniz lazım diyor. Bak yeni bir birinde diyor yeni bir fikir alın diyor. Yeni bir fikir, yeni bir ilham alın diyor. Demek ki bazı konularda, bazı durumla alakalı de, demek ki başka bir kişilerden danışın ve onlarda bir tavsiye, fikirler alın diyor. Evet, bir baş bir şey e, yapmanız gerekebilir. Evet, bu biraz zor gibi görünüyor. Belki bu hafta bir şey başlamamalısınız arkadaşlar. Bir şey başlamamalısınız. Bunu erteleyin. Duygularınızı dengelemeye ihtiyacınız var. Evet. Sos- sosyal bir etkinlik davet ediyor. Evet, bazıları için bu hafta bir sosyal etkinlik bir daveti var. Bazıları için, bekarlar için, genç arkadaşlar için diyor, belki biri bu hafta biriyle aşık e, olabilirsin ya da birinde bir teklife bulabilir, bir çıkmak teklifinizi bula, bulacaksınız genç olanlar için, bekar olanlar için. Evet, çünkü dediğim gibi hayatınıza yeni bir giriyor. Bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor. Altan hmm. Evet, bekar olanlar için ve genç olanlar için evet belki bu hafta balık burcu için birinde tanışacaksınız ya da bir, bir yeni birileri hayatınıza giriyor olabilir.
Evet, ama önemli bir planlarınız var. Yaşınız ilerliyse, yaşınız ilerlirse kırk beş üzerinde yaştasınız olabilirsiniz ve belki daha çok ileri bir yaşınız varsa önemli bir işinizde bu önemli bir plan, planlarınızı erteleyin. Evet, Balık burcu falımızı sona erdi. Hoşça kalın.